Selam olsun arkadaşlar. Ben Fahrettin Korkmaz, 52 yaşındayım. 1997'de vergi mükellefi olduğum şirket ortağı olarak. Ama malum o günün şartlarında Bağkur'un ne olduğunu bilmiyorduk. Bağkur'dan da faydalanamıyorduk. Bir de ekonomik kriz vardı. Olası ki Bağkur primini yatırmaya imkanlarımız da yoktu. 2001-2000 yıllarından sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın hükümet kurup da gelmesiyle işlerimiz yeniden düzene girdi. Önce Allah'ın sonra Cumhurbaşkanımızın sayesinde bir şeyler kazandık. Cumhurbaşkanımın bunu duymasını özellikle istiyorum. O gün 1 liraysa şimdi 10 katı misliyle parayı ödeyecek durumdayız. Lütfen Cumhurbaşkanımız bunu duysun. Biz mağduruz, sesimizi duysun. Kendimizden küçük yeğenlerimizden, yanımızda çalışan işçilerden utanıyoruz. Onlar emekli oldu, biz olamadık. Biz tescil mağduruyuz. Lütfen sesimizi duysun yetkililer.